Merhaba sevgili öğrenciler, güzel gençler. Ee, bu hafta Y K S haftası, e, Yüksek Öğretim Kurumlarına giriş sınavı yirmi altı ve yirmi yedi Haziran'da. E, yirmi Haziran'da da L G S vardı biliyorsunuz. Liselere giriş sınavı yapıldı. E, gençlerimiz kendileri için önemli olan, kendileri için çok şey olan ama her şey olmayan bir sınava girdiler. E, bu sınavı, sınav sonrasıyla ilgili durumumuzu, duygularımızı, düşüncelerimizi daha sonra konuşuruz. Y K S bittikten sonra topluca konuşuruz. Şimdi bu hafta özellikle üniversite sınavına, üniversitelere giriş, yüksek öğretim kurumlarına giriş sınavları için hazırlanan öğrencilerimiz adına, gençlerimiz adına bazı hususları yeniden hatırlatmak istiyorum. Hep söyledik, en başta bir durum tespiti yapalım, duygularımızla yüzleşelim. Olumsuz duygularımızın, olumsuz çevre koşullarının, olumsuz çevresel aktör ve faktörlerin zamanımızı, enerjimizi tüketmesine izin vermeyelim, bizi yönetmesine izin vermeyelim dedik. Bunu tekrar hatırlatıyoruz. Çevresel aktör ve faktörlerin olumsuz anlamda, negatif anlamda enerjimizi, zamanımızı tüketmelerine izin vermeyelim. Bu duyguları kabul edelim. Stresi, endişeyi, kaygıyı, korkuyu onlarla konuşalım, yüzleşelim. Onların bizi yönetmesine izin vermeyelim. Bu konuda bu içerikte sizlerle bir model, bir uygulama paylaşacağım. Bunun adı GROW modeli. Koçlukta bunu çok kullanıyoruz. Öğrenci koçluğunda da kullanılabileceğine inanıyorum. Sizlerle kısaca bu modeli paylaşacağım. Detaylarını siz kendiniz konsantrasyonunuzu bozmadan, kendinizi potansiyelinize odaklayarak takip edebilirsiniz. İçeriklerimize bakabilirsiniz. Bundan önce paylaştığımız içeriklerimizden de yararlanabilirsiniz. Bu konuda güzelgöz koçluk nokta com adresimizdeki Y K S ve L G S için beş adımda başarının sırları yazımızı okuyabilirsiniz. Bütün bu paylaşımların özetini orada bulabilirsiniz. Birincisi hedef. Hedefimiz ne? Amacımız ne? Yüksek öğretim kurumlarına girmek istemekteki amacımız ne? Hedefimiz ne? Gündemimizde ne var? Bu sınavı başarmak, istediğimiz bir bölüme kayıt yaptırmak, o bölümü başarıyla okumak, kendimizi yetiştirmek, bilgimizi çoğaltmak, insanlığımızdan ödün vermeden mümkün olduğu kadar insan kalarak, önce kendi adımıza, ailemiz adına, bizi sevenler adına, bize emek verenler adına, ülkemiz, milletimiz adına nasıl yapabiliriz? Nasıl bir insan olmak istiyoruz? Bu konudaki hedefimiz ne? Bu sınav çok şey, çok da önemli ama her şey değil.
Asıl her şey insan olarak nasıl bir insan olacağımız, ülkemize, milletimize, kendimize, ailemize, sevdiklerimize, bize emek verenlere nasıl faydalı olacağımız, iyilikleri nasıl çoğaltacağımız, kötülükleri, yanlışlıkları nasıl azaltacağımız. Eğer hedefimiz buysa bu sınavdan korkmamıza gerek yok. Buna benzer çok sınavı aştınız, bu sınavı da aşarsınız. Ama bu sınavın ve arkasından yaşanacak sürecin sizin için önemi ne, değeri ne, farkı ne? Bunu e, bilmemiz lazım, bunu konuşmamız lazım, bununla yüzme, yüzleşmemiz lazım. Birinci madde hedef. İkinci madde gerçeklerimiz. GROW modeli dört harfli bir model. Birincisi hedeflerimiz, ikincisi gerçeklerimiz. Şu anki durumum nedir? Mevcut durumum nedir? Öğrendiklerim nedir? Zaten bu sınav öğrendiklerinizle adlandırdığımız potansiyelinizin bir çeşit değerlendirilmesi sınavı. Yani size öğretilen belli ünitelerin, konuların, derslerin e, içerdiği sorular ve bu sorulara vereceğimiz cevaplar. Bu konudaki potansiyelimiz ne? Bunu şunun için yapıyoruz. Öğrendiklerimize, potansiyelimize odaklanabilmek için. Bizi olumsuz anlamda etkileyen, zamanımızı ve enerjimizi harcayan çeşitli negatifliklerle uğraşmamak için. Gerçeklerimizi bu anlamda bilmemiz gerekiyor. Şu ana kadar neler yaptık? İşte derslerimize çalıştık. Bol bol tekrar yaptık. Uykumuza dikkat etmeye çalıştık. Beslenmemize dikkat etmeye çalıştık. E, deneme sınavlarına girdik. Zaman zaman sıkıldık. Zaman zaman sakın e, bu duyguları yok saymayın. Yani strese girmemek, kaygı taşımamak, endişe duymamak, korkmamak falan böyle değil. Biz insanız. Bu duygular insan olduğumuz için bizde var. Bir kısmı da gerekli bunların. Belli kaygılarımız olmazsa, yani bu sınavı kazanamazsam hayatımda ne gibi olumsuzluklar oluru düşünmezsek bu sınavı başaramayız. Birçok e, merhaleyi aşamayız, birçok engeli aşamayız. Ama bunun dozunu abartmamak lazım. Bunların bizi yönetmesine izin vermememiz lazım. Başarıya odaklanmamız lazım, potansiyelimize odaklanmamız lazım, bildiklerimize ve yapabileceklerimize odaklanmamız lazım. Üçüncüsü seçeneklerimiz. Yani hedeflerimiz, gerçeklerimiz, seçeneklerimiz. Ne yapabiliriz? Bir, hep tekrar ediyoruz, tekrarda fayda var. Dersleri de en çok tekrar ederek e, aklınıza yerleştirebilirsiniz, hafızanıza yerleştirebilirsiniz, bilinçaltınıza yerleştirebilirsiniz. Tekrar, e, dersi derste öğrendikten sonra yapabileceğiniz en önemli çalışmadır. Sık sık tekrar etmek. Biz de sık sık sizlerle bu paylaşımlarda bildiklerimizi, yaşadıklarımızı tekrar ederek paylaşıyoruz. Bu konuda neler yapabiliriz?
Bu olumsuz duyguların, negatif duygu ve düşüncelerin bizi yönetmesine izin vermeyebiliriz. Onların enerjimizi ve zamanımızı harcamasına izin vermeyebiliriz. Çevresel aktör ve faktörlerin bu konuda bizi olumsuz etkilemesine izin vermeyebiliriz. Konuşarak, bunlara ayırdığımız zamanı azaltarak, mesela e, akıllı dediğimiz telefonları akılsızca kullanmaktan vazgeçebiliriz. Mesela dozunu abartarak televizyon izlemekten, dizi izlemekten, film izlemekten vazgeçebiliriz. Mesela arkadaşlarımızla geyik muhabbetinin dozunu abartmaktan vazgeçebiliriz. Mesajlaşma, konuşma e, yapın. Gençsiniz, elbette yapmalısınız. Gençliğinizi yaşamalısınız. E, sosyal olmalısınız. Diyaloglarınız zengin olmalı, doğru. Ama şimdi önümüzde bir sınav var. Daha sonra hayatınızı ilgilendiren bir süreç başlıyor. Bu süreci başarmak için e, neleri yapabileceklerinizi, seçeneklerinizi yeniden değerlendirmek durumundasınız. Olursa ne olur? Yani kazanırsam ne olur? Seçeneğiniz kazanmak olmalı. Seçeneğiniz başarmak olmalı. Seçeneğiniz yapabileceklerinize odaklanmak olmalı. Seçenekleriniz bildiklerinizle uğraşmak olmalı. Bu seçenekleri tercih ederseniz, bu seçenekler üzerinden giderseniz negatiflikler azalacak, olumsuzluklar azalacak. E, bu konuda başarıya odaklanmanız, e, kazanmaya odaklanmanız daha da kolaylaşacak. Dördüncü madde en önemli maddelerden birisi. GROW modelinin dört maddesi var. Hedefler, gerçekler, seçenekler ve irade, istekler. Ne istiyorsunuz? Kimsiniz? Kim olmak istiyorsunuz? Hedefinizde ne var? Neye odaklanmışsınız? Hayatınızın tek sorumlusunun siz olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. İradenizi, isteğinizi bununla çerçeveleyerek hedefe dönüştürmeniz ve bu hedefler için harekete geçmeniz gerekiyor. İradenizi, isteğinizi eylem planına dönüştürmeniz gerekiyor. Dördüncü madde irade ve istekler. İstiyor musunuz? Gerçekten başarmak istiyor musunuz? O zaman ne yapacaksınız? Ve ne zaman yapacaksınız? Benim bu gireceğim sınavlarla ilgili potansiyelim nedir? Bu, bu potansiyeli yüksek bir performansa nasıl çevirebilirim? Bu yüksek performansı sağlamak için beni ne motive edebilir? Konsantrasyonumu ne sağlayabilir? Bana ne veya neler haz veya mutluluk verebilir? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Bu son günlerde rahat etmek, dingin bir biçimde, sakin bir biçimde nefes çalışmaları yaparak, kendimizi tamamen bu olumsuz duygu ve düşüncelerden kurtararak, endişeleri, kaygılarımızı, korkularımızı, stresimizi azaltarak, onları yönetmeyi başararak kazanabiliriz. Bu açıdan GROW modeli önemli bir model ve bu modelin aklınızda kalacak unsurlarını, yani dört maddelik unsurlarını hedef, e, gerçekler, seçenekler ve istekler, iradenizin ne olduğuyla ilgili kısmını unutmamanız gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum, imkanlarım neler?
İmkanlarım, potansiyelim, bildiklerim. Çıkacak sorularla ilgili bana öğretilen konular, üniteler, dersler. Gerçeklerim, ne durumdayım, neyi başarabilirim, hangi e, olanakları kullandım, hangilerini kullanabilirim, kendimi bu olumsuz duygu ve düşünceleri yönetir hale nasıl getirebilirim, bu konudaki gerçeklerimle yüzleşmek. Hep dedik ya, durum tespiti, içeriklerimize geri dönelim. Ee, o, bu içeriklerin e, açıklama bölümünde, bu videonun açıklama bölümünde bu içerikleri tekrar sizlere hatırlatacağız. Oraları da tekrar izleyebilirsiniz. Değer testleri yapmıştık geçmişte, onları izleyebilirsiniz. Duvardaki baltalar içeriğini mutlaka izlemenizi öneriyorum. Onun da e, linkini açıklama bölümüne koyarız, oradan bakarsınız. Bunları yeniden değerlendirmeniz sizin için faydalı olur diye düşünüyorum. Üçüncüsü engellerim. Beni ne engelliyor? Beni telefonum engelliyorsa azaltacağım. Televizyon izlemek engelliyorsa azaltacağım. Mesajlaşmak engelliyorsa azaltacağım. Hiç olmazsa bu sürede azaltacağım. Kafamı toplayacağım. Dingin bir biçimde kendimi hayallerime, hedeflerime, yapabileceklerimize, bildiklerime odaklayarak sınava gireceğim ve başaracağım. Bu şekilde düşünürsek hayallerinizi ve hedeflerinizi odak noktanız yaparak, evet gerçekten başarmak istiyorum. Evet ne olursa olsun her şeye rağmen başarmak istiyorum. Çünkü bu sınavın hayatım için önemli olduğunu biliyorum. Bu sınavın hayatım için çok şey olduğunu biliyorum. Bu sınavın bütün bunlara rağmen her şey olmadığını da biliyorum. Telafisinin mümkün olduğunu da biliyorum. Daha sonraki hayatımda istersem başarabilirim, istersem yapabilirim, telafi edebilirim. Onun için bu açıdan ekstra strese girmeye, ekstra korku, endişe ve kaygı yaşamama gerek yok diyebilirsiniz. Bu düşüncelerle, bu duygularla kazanırsam ne oluru hedefinize koyarak, odağınıza koyarak sınava gireceksiniz. Bir gece önce, özellikle bir gece önce rahat bir uyku uyumaya bakın. Düzenli bir uyku çok önemli. Düzenli beslenme çok önemli. Yanınızda mutlaka suyunuz olsun. Sınavda sizi e, uğraştıracak bir kahvaltı yapmayın. Yarım saat, bir saat önce, bir buçuk saat önce rahat, keyifli bir kahvaltı yapın. Ailenizle sohbet edin. Bütün bu konuştuklarımızı onlarla konuşabilirsiniz. Söyleyin annenize, babanıza. Bu sınav benim için önemli, sizin için de önemli. Bu sınav hayatımız için çok şey ama bu sınav her şey değil. Ben bu rahatlıkla sınava gidiyorum. Bildiklerime odaklanacağım, yapabildiklerime, yapabileceklerime odaklanacağım. Bana öğretilen bu sınavda çıkacak sorular açısından bana öğretilen konuları, üniteleri Dersleri hatırlamaya çalışacağım ve bu rahatlıkla, bu dinginlikle, bu sakinlikle sınavı başarıyla kazanacağım. Bundan ben eminim, siz de emin olun. Rahat rahat bunları konuşun, rahatlayın, bu şekilde sınava gidin ve e, hiçbir şeyden endişe etmeden kendinizi bu konuya konsantre ederek konsantrasyonunuzu siz sağlayabilirsiniz. Motivasyonunuzun size haz ve mutluluk vermesini siz sağlayabilirsiniz. Sağlarsanız potansiyelinizi performansa dönüştürebilirsiniz.